Herkes matematik bilecek.
İş ne kadardır? Onu soruyor arkadaşlar. Peki yapacağımız şey şudur arkadaşlar. dokuz yüz bölü, burası dokuz yüz, burası kaç arkadaşlar? bin iki yüz yirmi bir sıfır sıfır eşittir. kırk sekiz bölü x oldu. Şu iki sıfır şu iki sıfırı götürsün. Hatta şurası yedi olsun, şurası üç olsun. Şurasıyla şurası on altı olsun. on altı çarpı yedi eşittir yüz on iki bizim için nedir arkadaşlar? X olur diyorum. Problem var mı? Evet. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Yine harika bir soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Soruyu okuyorum. Antep fıstığı var altmış kilogram. Badem içi var kırk beş kilogram. Badem içi, fındık içi var kırk iki kilogram. Yukarıdaki çuvallarda bulunan kuru yemişler aşağıdaki oranlarla karıştırılarak üç yüz gramlık küçük paketler halinde satılacaktır. Karışık kuru yemiş üç yüz grammış. Ha, her bir paket üç yüz grammış. Ve bu paketlerin karışma oranı da K, iki K, üç K'ymış. K, iki K, üç K'ymış. Yani bu paketler toplamda altı K dersem altı K eşittir üç yüz olduğuna göre K beş yüz, K kaçmış? elliymiş değil mi? K elli ne ama burada ne yazmış? Gram. Ama benden ne verilmiş? Kilogram. Ben burada kilogram şeklinde yazarsam elli gram kaç kilogramdır gençler? sıfır virgül sıfır beş. O zaman iki K kaç olur? sıfır virgül sıfır bir. O zaman üç K kaç olur? sıfır virgül sıfır, pardon sıfır virgül on beş olur. Peki her bir paket için. Her bir paket için. Şimdi gençler benim elimdeki çuvallarla ben kaç paket,
Hocam Antep fıstıkta hata yapmadık mı?
hangisinde abi?
İki K sıfır nokta bir olması gerekmiyor mu direkt?
sıfır virgül bir olması gerekiyor. iki ile çarparsam sıfır virgül bir olur. Doğrudur, haklısın. Şurayı hemen sıfır virgül bir yapıyorum. Tebrik ediyorum seni. Demek ki dinliyorsun. Bak diğerlerini denedim, onlar dinlemiyorlarmış. Aferin sana. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Şurayla alakalı. Ben bu çuvaldan kaç elde ederim? Yani kırk beş bölü sıfır virgül sıfır beş. Yani şuradan ben ne diyeceğim arkadaşlar? altmış bölü sıfır virgül bir. Yani buradan ne diyeceğim? yetmiş iki bölü kaç arkadaşlar? sıfır virgül on beş. Burası kaç? dört yüz seksen. Burası kaç? altı yüz. Burası kaç arkadaşlar? dokuz yüz. Hocam bana ne sormuş biliyor musunuz? En az paket. En az paket. Benim meşhur bir sorum vardır. beş erkek on kızın olduğu bir yerde kaç evlilik olur? Tabii ki beş değil mi? Sayısı az olan belirler. İşte burada da yine aynı şekilde sayısı az olan hangisi ise o belirler. Sayısı az olan kimmiş arkadaşlar? dört yüz seksen ile fındık içi belirliyormuş arkadaşlar. Problem var mı?
Pınar, problem var mı? Helin, Apo.
Yok. Yok.
Başka ben görmediğim için isimleri söyleyemiyorum. Azat.
Devam edin hocam.
Devam edelim hocam.
Hocam.
Devam edelim hocam. Hocam. Evet. Güzel bir soru yine. Hmm, yeni nesil güzel bir soru. Oo, nasıl yapalım bunu? Siyah beyaz kareler kullanarak şekildeki gibi süsleme yapılmıştır. Bu süslemede toplam kırk yedi beyaz kare kullanıldığına göre kaç siyah kare kullanılmıştır? Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Sanki şöyle yapabilir miyim? Şöyle yapabilir miyim arkadaşlar? Dörder dörder gidiyor. Fark ettik mi? Dörder dörder gidiyor. Fark ettik mi? Yani dördün katı kırk dörde kadar, kırk dörde kadar ben o zaman ne? kırk dört beyaz, kırk dört siyah var. Doğru mu arkadaşlar? Beyaz, siyah. Ondan sonra eğer üç tane daha beyaza ihtiyacım var. üç beyaz gelmişse, üç beyaz gelmişse arkadaşlar, üç beyaz gelmesi demek şuranın gelmesi demek değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. üç beyaz gelmişse dört tane siyah mı gelmiştir? Artı üç beyaz gelmişse dört siyah mı gelmiştir? Yani kırk yedi beyaz varken kırk sekiz tane siyah mı vardır arkadaşlar? Çok mu basit oldu lan? Sıkıntı var mı?
Yok.
Teşekkür.
Fenasınız hocam.
Teşekkür ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Oo, güzel bir soru. Güzel bir soru. Tam benim sorum. Ben, bana uygun bir soru. Bu aralar kilo alıyoruz. Vücut kitle endeksi vücut kütlesinin kişinin boyunun karesinin bölünmesiyle bulunur. Boyu bir altmış olan, bu az olmuş lan. Boyu bir altmış olan Merve vücut kitle indeksinin yirmi yapmak istemektedir. Merve şu anda elli beş kilometre, elli beş kilogram ağırlığında ve boyu sabit olduğuna göre kaç kilogram zayıflamalıdır? Hocam elli beşmiş. Zayıflayacağı miktara x dedim arkadaşlar. Bölü bir nokta altı santim diyor, metre diyor. Metreye çevirmem lazım. Karesi eşittir kaç olmasını istiyor? Vücut kitle endeksinin yirmi olmasını istiyor değil mi arkadaşlar?